Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abai fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyel asr adrikna ve erşidna ve ehdina. Peygamber Efendimiz cahiliye dönemini yıkmış, yeni bir yaşam tarzı getirmiştir. Yani yeni bir din getirmiştir. İnsanlar alışkanlıklarından yavaş yavaş vazgeçecek ve yeni bir yaşam tarzına geçecekti. Ve bu yaşam tarzının da nasıl olduğunu ancak peygamber biliyordu ve peygamber öğretiyordu insanlara. Nerede nasıl davranacaklarını insanlar bilmiyordu. Her konuyu gelip peygambere sormak zorundaydılar. Peygamber yeni bir toplum oluşturuyordu. Yeni bir kültür, yeni bir medeniyet oluşturuyordu. Dolayısıyla da peygamber müracaat yeriydi. İnsanların her türlü sorunlarını çözen, onları dinleyen bir merciydi peygamber. Bana ne var diyemezdi peygamber. Bütün insanların derdiyle ilgilenmek zorundaydı. Yani bir karı kocanın kavgasına da müdahale ediyordu peygamber. Niye? Çünkü o karı kocanın kavgalarının sebebi cahiliye dönemine dayanan adet ve alışkanlıklardan geliyordu. Peygamber Efendimiz onlara nasıl davranmaları gerektiğini öğretmek zorundaydı. Yani dini öğretmek zorundaydı. Erkeğin kadına karşı vazifesi nedir onu söylemek zorundaydı. Kadının erkeğe karşı vazifesi nedir onu söylemek zorundaydı. Herkes vazifesini bildi mi ortada da kavga olmaz.
Dolayısıyla bu dini kuralı, yani yeni yaşam tarzını peygamber o iki tane karı kocaya anlatmak zorundaydı. Bunun için de onların kavgasına mecbur müdahale ediyordu. Yani bana ne var demiyordu. İki tane ortaktır, ortak iş yapıyorlar. Bu ortak işlerinde sorun vardır. Bunların sorunlarını çözmek için peygamber müdahale ediyordu. Yani ticaret kuralını orada onlara öğretiyordu. Neticede bu ortaklar eğer sorun yaşamışsa birisi veyahut da her ikisi bir kurala uymadıkları içindir. Ondan dolayı sorun yaşanıyor. Eğer ikisi de kuralla hareket ederse ortada sorun olmayacaktır. Dolayısıyla da bu kural peygamberin yeni getirdiği ticaret kuralı olmalıydı. Peygamber mecburen o iki tane ortağın sorunuyla ilgileniyordu. Peygamber bir hastanın hastalığına ilgileniyordu. Bir insanın işi iyi gitmiyordu, gidiyordu onun işinin niye iyi gitmediğini irdeliyordu. Yani Peygamber Efendimiz yaşam adamıydı. Hayatın içindeydi. Çarşıdaydı, pazardaydı, evlerdeydi. Peygamber Efendimiz evine çekilmiş, namaz kılan, tesbih çeken, şeyhlik yapan bir insan değildi. Dinde böyle de bir alimlik zaten yoktur. Dinde böyle bir dini önderlik zaten yoktur. Peygamber müracaat yeriydi. Peygamber İslam'ın önderiydi. Ama şimdiki siyasiler gibi önder değil. Şimdiki ben önderim diyen önderler gibi değil. Yani bunu sadece bürokrat seviyesinde sürdüren önder değil. Halkın içinde halkla beraber bir önderdi. Önder yani halkı organize edip bir yöne yönlendiren kişi. Önder halkın tepesinde oturup lüks yaşam yaşayıp halkın üzerine basarak yaşayan insan değildir ki önder. Dolayısıyla da peygamber herkesin sorunuyla ilgileniyordu. Bu önderin vazifesidir. Şimdi halkın madem ki herkesin sorunuyla ilgileniyordu, o zaman halkın peygambere müracaat etmesi gerekiyordu. Halkın da peygambere müracaat edebilmesi için peygamberin güzel huylu olması lazımdı. Güler yüzlü olması lazımdı. Yani bir insan peygambere bir şeyi sormaktan korkmamalıydı. Çekinmemeliydi. Derdini çok rahat bir şekilde anlatabilip söyleyebilmeliydi.
Peygamber kendisini bir konuma oturtturup bu konuma kimse yaklaşamaz. Benimle görüşmek için 3 tane sekreterden geçeceksin konumunda değildi peygamber. İnsanlara öyle tavır sergiliyordu, öyle hareket ediyordu ki peygamber, insanlar peygambere çok rahatlıkla derdini anlatabiliyordu. Örneğin bir kadın gelip nasıl adet olduğunu, adetinde sorunlarının olduğunu, ne yapması gerektiğini peygambere sorabiliyordu. Peygamber de rahatlıkla anlatabiliyordu. Bir genç, 16 yaşında bir genç çok rahatlıkla peygambere gelip sorununu anlatabiliyordu. Çok rahatlıkla. Bunu da peygamber yapmıştı. Yani peygamber insanlara karşı öyle davranıyordu ki insanlar kendilerinde o cesareti bulup peygamberle sohbet edebiliyorlardı. Dolayısıyla da peygamber güzel bir ahlaka sahipti. Güler yüzlüydü. Asık suratlılıktan uzak duruyordu. Halk çok rahat bir şekilde peygamberle irtibat kurabiliyordu. Sıradan davranıyordu peygamber. Öyle ki peygamberin özel bir yeri yoktu bir mecliste. Peygamber nereyi boş bulsa orada otururdu, halkın içindeydi. Bu daha sonra bir ufak soruna neden oldu. Sorun da şuydu ki yabancı insanlar gelip peygamberi mecliste bulamıyorlardı. Halk dedi ki ya Resulallah, müsaade edin size ufak bir yer yaptıralım. Yani belli bir yer yaptıralım. Siz orada oturun çünkü sorun yaşamaya başladık artık. Yabancı insanlar gelip sizi bulamıyor, göremiyor. Peygamber müsaade etti. O da sadece tanınmak içindir. Yani insanların rahatlıkla gelip ona hemen kulağına bir şey diyebilmeler içindir. Yabancı insanların, peygamberi tanımayan insanların. Müsaade etti peygamber, dedi olsun. Ve peygambere bir yer yaptılar ki peygamber orada oturup kalkıyordu. Ama yine halk seviyesinden uzak durmadı peygamber. Hazreti Peygamber Efendimizin davranışlarından biri de buydu ki Peygamber Efendimiz elinden geldiği kadar kendi işini kendi yapmaya çalışıyordu. Yani işlerini başkalarına yaptırmaya çalışmıyordu. Farz-ı misal bir su mu içecek? Kendisi doldurmaya çalışıyordu o suyu.
Başkasına zahmet vermiyordu. Elinden geldiği kadar Hazreti Resul-i Ekrem kendi işini kendisi yapmaya çalışıyordu. Bu onun genel ahlakıydı. Ama insanlar ona hürmet ediyordu, saygı duyuyordu, ona hizmet ediyordu. O ayrı bir olay. Ama kendisinde böyle bir huy vardı. Farz-ı misal bir şey getirilecek, kalkıyordu kendisi getiriyordu. Elinde evine bir şey taşıyor. Örneğin bir yiyecek taşıyor. Diyorlar ya Resulallah ver biz taşıyalım. Hazreti Resulullah Ekrem diyordu kendim taşıyabiliyorum. Taşıyamadığı bir şey oldu mu veriyordu. Örneğin. Böyle bir huyu vardı. Genelde kimseye zahmet vermeye çalışmazdı. Kendi işlerini kendisi yapardı. Peygamber Efendimiz vermiş olduğu sözde durardı her zaman. Her zaman dururdu. Hatta kendisi zorluğa düşse dahi bir söz vermişti, o sözünde durmaya çalışırdı. Maddi sıkıntı çekse dahi, bedeni sıkıntı çekse dahi sözünde dururdu Peygamber Efendimiz. Farz-ı misal biri diyordu ki ya Resulallah bir işim var seninle. Burada 5 dakika bekle geliyorum. Gidiyordu 3 saat sonra geliyordu. Unutuyordu peygambere söz verdiğini. Geliyordu peygamber halen orada bekliyor. Söz vermiştir, bekliyorum demiştir. Bu şekil vermiş olduğu sözde durardı peygamber. Bunları niye anlatıyoruz? Biz peygamberimizi tanıyalım ve peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanalım. Bunlar insani yaşam tarzıdır. Kur'an bize diyor ki peygamber sizin için güzel bir örnektir. O zaman biz peygamberin bu davranış tarzlarını öğrenip hayatımıza bu davranış tarzlarını sokacağız. Elimizden geldiği kadar Hz. Resulullah'a benzemeye çalışacağız. Hz. Resulullah'a benzemeye çalışırsak adımız olur Müslüman. Hz. Resul-i Ekrem'e benzemeye çalışırsak olur peygamberi takip eden insan. Ve peygamber bu insana şefaat eder. Peygamber o bir dünyada bu insanın elinden tutar. Hz. Resul-i Ekrem salavatullah aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ehli beyti hiçbir zaman misafirini çalıştırmazdı. Misafire hürmet ederdi. Ve yemek ahlakından biri buydu ki misafiri çekilmeden kendisi yemekten çekilmezdi. Buna dikkat edin. Evinizde misafir oldu mu?
Baktınız ki doydunuz, siz yine çekilmeyin. Yavaş yavaş yemeye çalışın. Misafir yemeğine devam etsin. Çünkü siz çekildiniz mi misafir tek başına kaldı mı yemekte, o da çekinecektir, utanacaktır, yemeyecektir. Dolayısıyla siz yemeğinizi yavaş yavaş yiyin. Bırakın misafir yemeğini bitirmeye çalışsın. Rahat yiyebilsin yemeğini. Canı çektiğince yiyebilsin. Peygamberin ahlaklarındandır. Evine bir misafir mi geldi? Hazreti Resul-i Ekrem dışarıya kadar yolcu ederdi. Bu insani bir davranıştır. Misafirini kapıya kadar yolcu etmek. Yerinde oturup güle güle demek edepsizliktir. Dışarıya kadar çıkartmak, hürmet etmek saygıdır, saygınlıktandır. İnsani davranıştır. Makamınız ne olursa olsun, mevkiniz ne olursa olsun. Bunların hiçbiri üstünlük, aşağılık konusunda geçmemiştir. Yani biri sizden küçükse, biri sizden makam olarak aşağıysa onu aşağıya kadar yolcu etmeniz ayıptır diye bir şey yoktur. Örnek diyorum ha. Validir. Valide insanı kapıya kadar yolcu eder mi? Vali diyecektir. Ben valiyim ama aynı zamanda da Müslümanım. Benim Müslümanlığım valiliğimden daha önce gelir. Peygamberimin desturu valiliğimin desturundan daha ön plandadır. Dolayısıyla vali insani görevini yapacaktır. Misafir varsa kapısına kadar yolcu edecektir. Yerinde kilitlenip kalmayacaktır. Misafir geliyorsa ayağa kalkacaktır. Bu insani görevidir onun. Ben valiyim, halkın ayağına kalkamam diyorsa valisin ama insan değilsin. Dolayısıyla da bu anlatılanlar makam ve mevkiden alakalı şeyler değildir. Hazreti Peygamber ve Ehli Beyti hiçbir zaman misafirden bir şeyi esirgemezdi. Misafiri mi geldi? Evdeki en güzel şeyleri ona ayırırdı. Yani çerezi kendisine ayırıp misafire kuru çay vermezdi. Misafir gittikten sonra hayır çerezi kendimiz yiyelim demezdi. Elinden geldiği kadar misafire dökerdi önüne. En güzel ne varsa.
Bu insana değer vermektir. İslam dini her zaman insanın şahsiyetine değer vermiştir. Böyle olunmasını istemiştir. Karşı insanın şahsiyeti her zaman korunmalıdır. Değer verilmelidir. Şahsiyeti kesinlikle ayak altına alınmamaya çalışılmalıdır. Hz. Resul-i Ekrem işlerinde genelde istişare ederdi. Peygamber Efendimiz bilgili biriydi, yetenekli biriydi. Almış olduğu kararların hepsi Allah'a aitti. Allah yönlendiriyordu çünkü. Cebrail onun yanındaydı. Cebrail peygamberin arkadaşıdır. En samimi arkadaşıdır. Peygamberle çocukluktan beri arkadaştır Cebrail. Odur ki peygamber vefat ettiği zaman Cebrail başının üstündeydi. Azrail canını alıyordu peygamberin. Ama Cebrail yanındaydı. Ağlıyordu. Arkadaşıydı çünkü. Ruhları yine, yani Cebrail peygamberin ruhuyla yine aynı olacaktır. Yani peygamberin bedeni, ruhu bedeninden çıktıktan sonra Cebrail artık onu görmemezlik etmeyecektir. Berzah aleminde yine yanındadır. Ama peygamberin en zor anında peygamberin yanındaydı Cebrail. Cebrail yani devamlı Allah'tan aldığı haberi getirip peygambere ulaştıran kişi. Arkadaşıydı peygamberin Cebrail. Hazreti Resul-i Ekrem devamlı Cebrail ile alakalı olmasına rağmen, bilgiyi ondan almasına rağmen, hangi işin nasıl yapılacağını çok iyi bilmesine rağmen istişare ederdi. Bir iş yapacağı zaman tek başına karar vermezdi. Çağırırdı insanlar, derdi ya bu işi yapacağız, nasıl yapalım? Müşrikler toplandılar, bütün kabileler, Yahudiler, hepsi putperestler toplandılar. İslam'a savaş açacaklar. Hendek Savaşı, Ahzab Savaşı. İki adı vardır, Hendek ve Ahzab. Hazreti Resul-i Ekrem ne yapacağını çok iyi biliyordu. Ama insanlar topladı, dedi ne yapalım? Herkesin görüşünü aldı. Daha sonra kendi görüşünü sundu. Veyahut da kendi görüşü olan bir başkasının görüşünü sundu. Bu iş böyledir. Peygamber niye böyle yapıyordu? Niye istişare ediyordu? İnsanlara istişare etmesini öğretmek için. Yani peygamber diyordu ki ben bu kadar bilgiyle, ki bilgimde kendime dayanmıyor, Allah'a dayanıyor. Buna rağmen sizinle istişare ediyorsam siz de mutlaka istişarede bulunun birileriyle. İstişare insanın yanılgısını engeller. Duygusal hareketini engeller. İnsan genelde karar aldığı zaman duygusal davranır. Bazı şeyler gözüne perde olur. Yani o duygusallığı müsaade etmez onun doğru karar almasına. Ama istişare ile o insanın şeytanı kırılabilir. O insanın yanlışı ona gösterilebilir istişare ile. Dolayısıyla akıllı insan yapacağı işte mutlaka istişare eder ki daha sonra sıkıntı yaşamasın. Peygamber Efendimiz ne zaman sıkıntıya düşse, ne zaman çıkmaza düşse namaz kılardı. Bunların hepsi örnektir, dikkat edin. Yani siz de böyle yapın. Kur'an diyor namazdan ve sabırdan yardım dileyin. Vesta'inu bis sabr ve salat. Namaz insana yardımcı oluyor. Nasıl? İnsan bir meseleyi anlamadığı zaman, bir çıkmazın içinde olduğu zaman, bir borcun içinde olduğu zaman, ailesel problem yaşadığı zaman, toplumsal sorun yaşadığı zaman, çıkamadığı zaman Peygamber 2 rekat namaz kılardı. Ve Allah'a yalvarırdı. Allah'la irtibat kurardı yani. Namaz Allah'la irtibatın yegane yoludur. Peygamber Allah'la irtibat kurardı. Alnını secdeye koyardı. Allah'tan yardım isterdi. Ve Allah ona yolunu gösterirdi. Ve rahatlardı o. En azından rahatlardı. Peygamber Efendimiz namazdan her zaman her zaman yardım beklerdi. Hazreti Resul-i Ekrem düşünmeyi, yalnız kalmayı severdi. Toplumun içindeydi. Günlük örneğin 10 saatini toplumun içinde geçirirdi. Ama günde bir yarım saatini, bir saatini yalnız kalmaya ayırırdı. Düşünürdü. Oturup sadece düşünürdü. Düşünmek kadar insanı geliştiren bir şey yoktur. Hazreti Resul-i Ekrem her zaman olayları da iyiye yorardı. Örneğin bir olay mı oldu? Bir haber mi aldı? Onu iyiye yorardı. Dinde buna hüsnü zan denilir. Bir yerden bir haber aldığınız zaman, bir şeyi duyduğunuz zaman onu kötü şekilde değil de iyiye yormanız lazım. Örneğin bir adamın ekonomi problemleri olduğunu duydunuz.
Veyahut da bir adamın ailesel problemleri olduğunu duydunuz. Şimdi hemen onu şöyle yorumlayabilirsiniz ki şeytan yorumlatabilir. Bak, demek ki nerede haram mal kazandı ki şimdi de böyle oldu. Buna derler kötüye yormak. İyiye yormak nedir örneğin? Ya adamın %100 parasını vermediler. Adamı zor durumda bıraktılar. Adam da alacağını alamadı, zor duruma kaldı. Yani adamın hemen hata ettiğini değil de adama yanlış yapıldığını yorumlamağa denilir iyiye yormak. Bununla denilir iyiye yormak. Bütün olayları iyiye yorarsanız iyi insan olursunuz. Kötüye yorarsanız kötü insan olursunuz. Hayatınızda iyi huylu olmak istiyorsanız, iyi bir insan olmak istiyorsanız, yaratılışınızın iyi olmasını istiyorsanız olaylara ve dünyaya her zaman olumlu yaklaşın. Olumsuz yaklaşmayın. Hüsnü zan deniliyor buna dinde. Ama bütün olaylara hüsnü zanla yaklaşın. Bu sizi iyi, temiz bir insan yapacaktır. Hazreti Resul-i Ekrem'in yapmış olduğu iş buydu. Ve Hazreti Resul-i Ekrem genelde insanlara dua ederdi. Dua ederdi yani iyi dilliydi peygamber. Keskin dilli değildi. Farz-ı misal diyorum, biri sizin dükkanınıza geldiği zaman, bir çay içtiği zaman, kalkacağı zaman ya Allah razı olsun bizi geldin, onurlandırdın, şereflendirdin. Allah çol çocuğunu var etsin, Allah ölenlerine rahmet etsin falan. Güzel dilli olmak Hazreti Resulullah'ın önemli özelliğiydi. Hiç kimse yoktu ki peygamberi görsün, ziyaret etsin, onun duasını almasın. Vardır toplumda böyle insanlar vardır. Ayaküstü selamlaşırsın, hal hatır sorursun, adam 2 dakikanın içinde sana bir hoş olmasına, sivriliğinin uzaklaşmasına sebep olur. Ve bu da rızıkta etkilidir. Her kimin dili güzelse rızkı bol olur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.